Hepinize merhaba yine arkadaşlar. Yepyeni bir video ile beraber daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün öğle yemeğinde karton yiyen adama bakacağız. Arkadaşlar bugün dediğim gibi böyle e, öğle yemeğinde arkadaşlar karton yiyor ama arkadaşlar tabii ki de yani gerçek yemiyor. Gerçek hayatta karton yenir mi onu da tam olarak bilmiyorum. Sağlığımıza ne kadar zararlı onu bilmiyorum. Ama arkadaşlar bugün öğle yemeğinde karton yiyen adama bakacağız arkadaşlar. Daha çok bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, abone olmayı veya zil tuşundan da bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar sizlerden rica ediyorum, tam da şurada çıkan Instagram'dan beni takip ederseniz mutlu olurum arkadaşlar. Instagram Mehmet altı P K altı iki yüz kırk dört arkadaşlar. Instagram'ımı takip etmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar bu videoya sizlerden tamı tamına artı yirmi like gelirse daha çok bu tarzda videolar gelecek arkadaşlar. Hadi o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar burada sakın bunu evde denemeyin diyor. İlk başta arkadaşlar Lego yiyecek, sonra da karton yiyecek arkadaşlar. Orada bir tane böyle gülen bir tane adam var. Portre olarak arkadaşlar. Çubuklarla şimdi ilk Lego'yu aldı ve yedi. Oo arkadaşlar portrenin de yüz ifadesi değişti birden. Ha. Montajı güzel yapmışlar arkadaşlar. Ve şimdi de sushi yedi. O da galiba su arkadaşlar. Lego suyundan da içti. Oh, afiyet olsun abicim. Arkadaşlar birazcık hastayım, kusura bakmayın. Hop, acı sos düştü yere. Hop. Yedi. Son iki tane sushisi kaldı. Yine aldı sushi'yi. Acı sosa batırdı. Birazcık da bu ne onu tam olarak bilmiyorum. Ondan da aldı bir tanecik. Hop, attı ağzına. Burada bir tane daha sushi var. Onu da batırdı sosa. Oh, hepsini aldı maşallah. Hop, onu da yedi ve bitti galiba arkadaşlar. Ağzım yanıyor dedi. Ve suyun hepsini içti. Abicim madem ağzın yanıyor neden sos yiyorsun? Şimdi arkadaşlar karton yiyen adama bakacağız. Gerçi arkadaşlar ikisi de aynı. Yine evde sakın denemeyin diyor. Burada bir pizza sipariş etmiş. Yine aynı adam arkadaşlar. Burada fatura gözüküyor.
Şimdi buradan bir açıyor pizzayı. Karton. Allah Allah diyor. Bir de böyle böyle de yapıyor. Çok iyi. Bir de kokluyor onu. Karton abi, bildiğin karton işte yani. Ne? Kartonu yersin abi artık, ye hadi. üç, iki, bir. Hop. Hmm. Ama gerçekten arkadaşlar yani çok güzel yapıyorlar. Şuraya baksanıza, o sos mos falan, cheddar, salam çok iyi yapmışlar. Helal olsun. Hmm. Abimizin elinde sos kaldı. Domino's abimiz de böyle yapıyor arkadaşlar. Domino's abi de öyle yapıyor arkadaşlar. Sosu da yedi. Şimdi bir tane daha pizza, pizza dilimi yedi. Haydi onu da ye abicim, hadi onu da ye. Hop, onu da yedi. Son dört tane kaldı arkadaşlar. Onu da yersin artık abi yani. Sen az önce Lego yedin yani. Bir zahmet olmazsa şuradaki iki üç tane kartonu ye abi yani. Faturaya mı yiyeceksin abicim? Adama bak, faturayı yiyor ya. Aa yok yok, rendeleyecek onu galiba. Sos mu yapacak onu? Sos yaptı. Abicim faturaya neden yiyorsun ya? Bir tane daha soslu pizza dilimi aldı. Pardon, faturalı pizza dilimi aldı arkadaşlar. Ve onu da yedi. Ata hala çiğniyor. Ve yine eline sos bulaştı. Son üç tane kaldı yani. Arkadaşlar bu adam üç dakikada ya da nasıl diyeyim dört, belki daha kısa sürede üç dilim pizza yedi, hem de kartondan. Başarılı. Bu arada arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri lütfen ama lütfen açmayı unutmayın arkadaşlar. Devam. Son iki tane pizza dilimi kaldı. Ben olsam yiyemem arkadaşlar yani, açık açık söylemesi gerekirse, söylemek gerekirse. Ben olsam yiyemem arkadaşlar yani. Bu kadar kartonu ama gerçekten on, o da yemiyor da arkadaşlar yani. Acaba normal hayatta arkadaşlar karton yiyen insan var mıdır? Onların da ikisini üst üste koydu. Ham. Yok. Yok abi yok. Ben çok ciddiyim arkadaşlar yani. Bana anca böyle bir üç ya da dört milyon verecekler karton yemek için. Başka türlü yemem arkadaşlar.
Şimdi ne yapacak arkadaşlar? Ah ah. Ağzında sos kaldı. Paketi kapattı. Ne yapacak? Paketi de mi yiyeceksin? Abicim senin o kadar büyük ağzın yoktur da. Ama sen harbiden de midesiz çıktın abi ya. Ciddi ciddi midesiz çıktın. üç iki bir. Hoppala. Kartondan pizza yedin. Karton ama faturalı pizza yedin. Normal pizza yedin kartondan. Şimdi kartonun paketini yiyor. Ama pizzanın paketini yiyorsun abicim. Hop. Bitirdi arkadaşlar. Adam bitirdi yani, yapacak bir şey yok. Bakalım bundan başka bir şey yiyecek misin abicim? Sırada ne var? Abicim peçeteyi de yeme ya. Heh, iyi iyi. Abicim sen hakikaten de midesiz çıktın. Bu ne ya? Rendeyi de ya abi, rendeyi de ye tam olsun. Rendeyi de ye. Yemedi. Şimdi başka bir videoya geçtik arkadaşlar. Bu sefer de yine kartondan bir şey yiyor arkadaşlar. Burada patates kızartması var kartondan. Ketçabı var. Ve hamburgeri var. Hmm, güzel. Bir de orada ileride sanki içecek gibi bir şey var. Kartondan hamburgere bir ısırık. Ve bayağı bir yani ısırdı. Bir ısırışta yarısını sen nasıl yedin abi onun ya? Şimdi o ne? İçecek. Ay yarısı gitti. Onu kızartmaya bulayacak. Abi hakikaten de ama yani çok iyi yapmışlar ya. Ciddiyim arkadaşlar, çok iyi yapmışlar. Bence yani abi tabağı yemezsin diye düşünüyorum. Burada bu sefer dört üçlü patates aldı. Gömdü. Mis. Afiyet olsun abicim. Şimdi yine hamburgerini aldı. Çok iyi yapmışlar ya. Hamburger yemeyi severim ama arkadaşlar pizza yemeyi de severim de yani böyle kartondan ne bileyim birazcık, hatta birazcık değil, hiç tadı yoktur arkadaşlar ya.
Evet, şu anda ne yapacak? Herhalde patates kızartması yiyecek yine. Sosa batırdı. Hop yedi. Çok iyi. Hop. Of maşallah maşallah. Hamburgeri öyle bir sosa batırdın ki abicim. O sos bir türlü nasıl bitmedi arkadaşlar ya. Son olarak patates kaldı. Birazcık da içeceğin kaldı abicim. Mesela şimdi bütün sosu da oraya mı aldın? Yok, almamışsın. Acaba sosu yiyecek misin abi? Ben onu merak ediyorum şu anda. Hoppala, sosu da yedi. Bir tek içecek kaldı arkadaşlar yani. İçeceği kaldı. Bir de yani yer, yer mi bilmiyorum ama belki tabağı da yiyebilir. Of, ağzında sos kalmış. Şimdi içecek onu. Bitti. Ha, damla kalmış. Aa, aa pipeti yedi. Ciddi ciddi adam pipeti yedi arkadaşlar ya. Abicim anladım da karton yiyorsun da pipet yenmez ya. Öf, bir de geğirdi de arkadaşlar. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoda da arkadaşlar Lego ve karton yiyen adama baktık arkadaşlar. Yani gerçekten de ben normal hayatta olsam arkadaşlar yani yemem. Yani bana benim o kartonu yemem için arkadaşlar bana yüklü bir miktarda para vermeleri lazım. Mesela beş yüz bin lira ya da altı yüz bin lira gibi. Belki bir milyon da olabilir arkadaşlar. Ee, ben videoyu çekerken çok eğlendim arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Daha çok bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar video like atmayı, abone olmayı ve yandaki zil tuşundan da bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar sizlerden rica ediyorum, tam da şurada çıkan Instagram'dan beni takip ederseniz mutlu olurum arkadaşlar. Instagram'ım şurada, takip etmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar bu videoyu sizlerden tamı tamına artı yirmi like gelirse daha çok bu tarzda videolar gelecek. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay.